Göklerinde bir Belkıs otururdu.
Rüveyda.
Binlerce gökkuşağı olurdu kirpiklerin. Güneş bir anne gibi dururdu başucunda. Artık dokunamıyor kakülün bulutlara.
Karalara bürünmüş saçlarında dolunay. Ben bu kadar zulme layık mıyım Rüveyda? Hangi ressamı vurur bilmem endamın, sarar da benliğimi. Ben beni tanımam kaldırımlarda, kafesleri yutan kafese doğru. Alaca bir at koşar içimde, zamansız, mekansız nefese doğru. Kırmızı bir kurdele bağlayarak alnına, duydun mu orkideye dua eden birini? Bu ısmarlama yüzler yok mu Rüveyda? Bu yapmacık bebekler, gözyaşı akıtırken gülenler yok mu? Beni kahrediyor geceler boyu. Hangi çağın gelişidir bilmem gülüşün, soluk bir dünyanın mezarlarına gömerek gurbetimi, kapadı karanlığa Yesrib kapılarını. Meydan okuyuşun çağın ordularına. Bilmem hangi mevsimin başlangıcıdır, doruklardan öte hevese doğru. Alaca bir at koşar içimde, zamansız, mekansız nefese doğru.
Yasını tutuyorum kararttığım düşlerin. Yıpranmış divaneler gibiyim sokaklarda. Amansız bir yalnızlık üfleyen pencereler. Lif lif yoluyor kahır seyyahı bedenimi. Önümde haksızlığın hesaba çekildiği, siyahın simsiyahı tanımadığı mahşer. Arkamda kare kare ömrümü belirleyen.